Kimle konuşsam sizi de aynı şekilde bilen, hocama gitseydin dediler. Biz zaten gidiyoruz <laughs> dedik.
Ha, çok tatlı.
Evet, Amerika'dan arkadaşımız aradı.
O arada arkadaşım arıyor
He.
Aynen. Sizin adınız.
Amerika'dan diyor. Ya diyor ben sana bir doktor ismi vereceğim diyor. Tamam mı?
He.
Ondan sonra yan komşum. O da genel merkezinde.
Söylemiyorum.
Ha, neyse fark etmez.
Evet.
<laughs>
Evet.
Ay, onu söylemem lazım.
Keseriz onu. Keseriz ha.
Ondan sonra aman dedi o doktoru muhakkak bul. Kim o dedim. Ünal Bey dedim. E zaten benim doktorum o kardeşim dedim.
<laughs>
Evet, evet yani.
<laughs> Yapma ya, nereden buldun dedim.
Ha, çok tatlı.
Evet, evet.
Amerika'dan mı önermişler
Evet,
Evet.
bunu?
Amerika'dan.
Evet.
Çok daha iyi olacağını tahmin ediyorum ama o sırada tabii ki o zaman yani
Evet, o süreçte sizi tanımıyorduk. Pankreatit olmadan buraya gelebilseydik tabii ki bu kadar acı çekmeyecektik.
Evet.
Evet.
pankreatit olmadan ameliyat olsaydım
Sadece kuyruğundaydı o zaman hocam.
sıçrama da olmayacaktı.
Evet.
1,5 santim kuyruğundaydı ama sonra iki tarafa birden bir işimiz çok zorlaştı.
Evet.
Ama siz korkmayın dediniz.
Çok zorlu. Evet.
Halledeceğiz dediniz.
Çok benzer hikaye var. Hep böyle çok daha önceleri yapılan iş ve işlemlerde hastalar silkeleniyor. Sizin de bir hikayeniz benzer. Murat Han Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş.
Tabii ki bu pazar sohbetlerimiz bizim çok keyifli ve kıymetli olacağa benziyor. Çünkü hem entelektüel hem de sosyal olarak pek çok insan için pazarın o zamanında uzun uzun dinledikleri için aslına bakarsanız insanlar için de bir sağaltım yolculuğunda iyileşmeyle ilgili önemli anekdotlar barındırıyor tartışmalarımız. Biraz önce ifade ettiğim gibi ben geçtiğimiz yakın zamanda şunu gözlemliyorum. Özellikle sağaltım profesyonelleri, uzmanlar, doktorlar geçen 20 yıllık hatta 50 yıllık performansta teknisyenleştiğini gördüm giderek. O filozofi tıbbın kalmadığını gördüm. Ve dolayısıyla da hastalar bir profesyonelden, doktordan yardım isteyeceğim dediğinde de teknik olarak hatta teknisyen olarak kendi uzmanlık dallarıyla ilgili cevaplarını verip daha sonra diğer uzmanlık dalına başvurabilirsiniz şeklinde hastaların ortada kaldığını gözlemledim. Ve buna göre de hastaların karar verme noktasında da büyük zorluklar çektiğini de gözlemledim. Ve hastalar doğru tanı koyulup doğru karar verilinceye kadar ciddi manada hayati tehlikeye düştüklerini ve hatta evre 4 hastalıklarla uğraştığını gördüm.
Evde var.
Evet, doğru. Tam da geçtiğimiz bundan 9 ay önce buraya geldiğinizde böbreğinizde ciddi bir kitle vardı Murat Han Bey. Ve böbrekteki kitle takip edilirken bir anda pankreastaki kitleyi öğrenmiştiniz. Ama pankreastaki kitle de 5-6 santim boyutlarındaydı neredeyse. Ve bu haliyle neredeyse ameliyat olması bile zordu. Lokal anlamda çok büyüdüğü için, 5-6 santime ulaştığı için.
Tam da bu noktada sizin mühendislik zekanız ve mühendislik davranış şekliniz ortaya çıktı. Bana şunu sordunuz, dediniz ki en tehlikelisi hangisi, böbrek mi, pankreas mı? Biz biliyoruz ki pankreas. Buna esasen pankreasla ilgili müdahaleyi hızlandırmamız gerekiyor benim mühendislik anlayışıma göre ve ona göre de pankreas riskini bertaraf etmemiz gerekiyor dediniz. Ben de dedim ki ama dedim karaciğerde bu çektirdiğimiz ileri MR'larda milimetrik lezyonlar var. Hocam onu aydınlatıncaya kadar geçecek vakitte benim pankreas ilerlerse ameliyat şansımı kaybedersem işler zora gelebilir dediniz.
Ya.
Bunu belki de sizin kadar bu kadar ciddi ve akıllıca bir tıp uzmanı karar veremezdi. Hatta ben tek başıma karar vermezdim. Ve daha sonra o gün için ileri büyük Whipple ameliyatı yaptık.
Evet.
Ve daha sonra da anladık ki çok agresif bir tür. Ve ondan sonra da adjuvan dediğimiz ameliyat sonrası kemoterapi protokolüyle bugünkü MR kontrollerinizde mükemmele yakın bir sonuç var. Bu röportajı, bu pazar sohbetini şundan arzu ediyorum. Özür diliyorum, girizgahı uzun tuttum.
Estağfurullah.
Şundan arzu ediyorum. Bu bilinç sizde olmasaydı ameliyat şansı vermezdik. Ameliyat şansı veremediğimizde sırt ağrılarınız başlardı. Tüm ameliyat şansınızı kaybettiğiniz gibi kemoterapi de tam faydalı olmayabilirdi. Ve bugün 8. ayda kontrolünüze bile gelemeyebilirdiniz.
Doğru.
Doğrudur.
Buna esasen artık sözü siz alın. Damdan düşenler adına böyle bir durumda mühendisliğinizin, iş disiplininizin, hayat disiplininizin bu sağaltım sürecindeki kararlarınızı nasıl etkiledi? Neler yaşadınız? Önce damdan düşenlerde, sonra Nasrettin Hoca'nın ifadesiyle gene eşeği kaybedip sonra bulanlarda
Evet, tabii az şey
Aynen
neler yaşandı?
yaşamadım
Buyurun.
öyle.
yani. Az şey yaşamadım yani bayağı bu kemoterapinin verdiği
Aynen öyle. Ondan önceki safhalar.
etkileri, daha evvelki olayları düşündükçe insan kendini zor tutuyordu.
Aynen.
Ama azim ve sebatla bunların altından kalkılabileceğini biliyordum ve bu noktaya kadar geldik. Bundan sonra bazı şeylere gerek çevremden gerek bu konuyla ilgili edindiğim bilgiye göre hareket etmek istiyorum.
Evet.
Benim önerim yani şu anda ondan sonra böbrekteki olaya müdahalesini düşünüyorum.
Şimdi şöyle şunu sormak istiyorum.
Şimdi
Özür dilerim. Ha, buyurun.
oradaki tıbbi sistemlerimi doktoruma bırakmak isterim. Çünkü ne tip yol alınacağını Onlar çok daha iyi bileceklerinden karar onlara aittir. Burada tamamen yetki doktorlarımdadır bu konuda.
Evet. Tabii sizin bu anlamda mühendislik yönünüz de ilk ameliyatın kararının alınmasında çok etkili oldu.
Tabii ona güvenerek tabii geldik size.
Onda kültür ve bilincin etkisi muhakkak ki vardır. Yani insanlar bir şeyi düşünmeden hareket ettiği zaman onun neticesine varamazsınız. Yani kararlar nihayetinde aklı selim neticelere bağlıdır.
Sonuçları aldım.
Bu neticenin sonucunda ben de iyi karar verdiğimi düşünüyorum.
Bence de çok iyi karar verdiniz. Tabii burada sizin eşinizin de görüşleri kıymetli.
Rica ederim.
Bir, ilk geldiğiniz zamanki kararların alınmasında ve sürecin bayağı bir zapturapt altında yönetilmesine emek verdi.
Eşimin bu konuda bana sonsuz desteği ve sonsuz yardımı olmuştur. Yani ne kadar minnet etsem bunun altından kalkmak hakikaten zor. Allah razı olsun. Böyle bir eşe sahip olduğum için.
Tabii çok güzel. Siz neler söyleyeceksiniz? Yani gerçekten ilk geldiğinizde böbrek için gelmiştiniz.
Aa, ilk, yani tabii çok zordu bizim için.
Pankreastaki kitleyi öğrenince gelmiştiniz. Bu ameliyat kararını tereddütsüz aldınız o gün için.
Ben evet
Evet.
Nerede?
sizi internette gördüm. Hemen zaten kararımı verdim. Orada takip ettim tabii ki bir müddet. Takip ettikten sonra kararımı verdim. Eşimi ikna ettim. Çünkü o da bir tedavi yöntemi içindeydi Marmaris'teyken. Ama doğru yola geldiğimizi o da fark etti. Çok çok değerlisiniz bizim için hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok hızlı yol aldık. Çok iniş çıkışlarımız oldu. Bazı anlarda kemoterapinin verdiği yorgunluklar oldu tabii.
Olmadı değil tabii.
Ama şu son bir aydır enerjimiz yerine geldi. Çok şükür. Sonuçları da bugün güzel neticeler aldığımızı öğrendik. İnşallah daha da güzel neticeler alacağımıza inanıyoruz. Çünkü eşim de çok bu konuda kararlı, yani yeneceğim bunu diyor.
İnşallah.
Son söz sizde tabii ki.
Evet, çok önemli. Sizin o anlamda ben sizi hangi noktalarda takdir edeceğim? Bir ameliyat kararı verilirken kesinlikle oluyoruz değil mi hayatım diye sorduğunuz anı hatırlıyorum.
Evet, tabii.
Orada ameliyat olsanız avantaj sağlanabilir noktasındaki cümleyi eşinizi daha ilk gün masada pekiştirmiştiniz.
Evet zaten
Daha sonraki ameliyattan sonraki performansı itibariyle evet.
Çok daha iyi olacağını tahmin ediyorum ama
evet o süreçte sizi tanımıyorduk. Pankreatit olmadan buraya gelebilseydik tabii ki bu kadar acı çekmeyecektik.
o sırada tabii ki o zaman yani
Evet.
Evet.
pankreatit olmadan ameliyat olsaydım
Sadece kuyruğundaydı o zaman hocam.
Sıçrama da olmayacaktı.
Evet.
1,5 santim kuyruğundaydı ama sonra iki tarafa birden bir işimiz çok zorlaştı.
Evet.
Ama siz korkmayın dediniz.
Çok zorlu. Evet.
Halledeceğiz dediniz.
Çok benzer hikaye var. Hep böyle çok daha önceleri yapılan iş ve işlemlerde hastalar silkeleniyor. Sizin de bir hikayeniz benzer. Sonra da toparlanıyor.
Ama hocam yaşadığımız yerler de bizi bu zorluyor tabii ki. Yani küçük yerlerde yaşayınca buranın verdiği avantajları biz zor yakalıyoruz.
Evet.
Gene yakaladığımıza şükrediyoruz bu arada.
Sosyal medya ve internet sağ olsun yine de.
Evet, tabii ki, tabii ki. Öyle olmasaydı nasıl bulacaktık hocam sizi?
Nereden bulacağız ki?
Ve de kimle konuşsam sizi de aynı şekilde bilen, hocama gitseydin dediler. Biz zaten gidiyoruz <laughs> dedik.
Ha, çok tatlı.
Evet, Amerika'dan arkadaşımız aradı.
O arada arkadaşım arıyor
He.
Aynen. Sizin adınız.
Amerika'dan diyor. Ya diyor ben sana bir doktor ismi vereceğim diyor. Tamam mı?
He.
Ondan sonra yan komşum. O da genel merkezinde.
Söylemiyorum.
Ha, neyse fark etmez.
Evet.
<laughs>
Evet.
Ay onu söylemem lazım.
Keseriz orayı. Keseriz ha.
Ondan sonra aman dedim o doktoru muhakkak bul. Kim o dedim. Ünal Bey dedim. E zaten benim doktorum o kardeşim dedim.
<laughs>
Evet, evet yani.
<laughs> Yapma ya nereden buldun dedim.
Ha, çok tatlı.
Evet, evet.
Amerika'dan mı önermişler
Evet,
Evet.
hem de?
Amerika'dan. Yani hatta soranlar da başkaları da oluyor. Tekrar aynı yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Geçtiğimiz yolları anlatıyoruz. Sonra da sizin adınızı veriyoruz.
Ha, çok tatlı.
Evet.
O önemli tabii. Onlar da önemli ama.
Çünkü onlar bizim yaşadıklarımızı yaşasın istemiyoruz. Çok zor, kolay değil.
Zor bir olay ya.
Anlatırken çok kolay da hocam.
Ben yani hastanenin ismini vermeyeyim de o hastanede de yani gidip gelmedim değil.
Yani çok inişlerimiz oldu. Çok inişlerimiz.
Siz bir aralıkta bunu söylemiştiniz. Çok
Ama şeker,
yani tabii bu olayda şekerin vermiş olduğu şey de büyük etkin rol oynadı. Ama insan mücadeleyi bırakmaması lazım. Sonuna kadar şey yapıp aklı iradesini kullanıp bu işin içerisinden kalkacağını kendisi idrak etmesi lazım. Yapılmayacak bir şey değil. Her şey sadece beyinde biter.
evet. Bir de güçlü olmak lazım.
Evet. Onu yakaladınız. Evet, çok süperdi.
Evet, teşekkür ederiz.
Yani gerçekten bir pazar sohbeti tabii ki enerjimiz olmaz. Biraz da beklediniz, yoruldunuz bugün ama benim de dışarıdaydım.
Evet.
Ama şartlar ne olursa olsun özellikle sizin gibi bir de şunu tabii ki söylemek lazım. İnsanoğlu, siz çok çalışan bir insansınız müstakil hayatınızda.
Evet.
İlk kez Marmaris'te şöyle bir emekliliğimi, şöyle bir rahatıma kavuşayım diye geçtiniz. Şöyle tam bacaklarınızı uzatacaksınız ki karnınızdan bir sinyal geldi, tabiri diğer. Sonra da bir baktınız ki böyle karı koca eş olarak anormal mutlu bir hayatı yaşayacağız derken Bir baktınız ki
Çok ağır.
Hayatta her şey yaşanıyor.
orada.
Evet.
Ama şartlar ne olursa olsun buraya geldiniz.
Yani
Evet.
Çok hızlı karar aldınız. Hemen hızlı bir şekilde Whipple ameliyatı olduktan sonra hızlı bir toparlanmanın ardından, tabii diyabet biraz zorladı bizi o günlerde.
Zorlanıyor tabii.
Hızlı bir toparlanmanın ardından
yapılmayacak bir şey değil yani.
Alışkanlıklar biraz tabii zorluyor insanı.
Kafayı biraz iradeyi kullanmak lazım.
Evet. Evet.
Biraz şimdi ben ne kaybettimse hayatımda yanlış beslenmeden kaybettim.
evet,
Bunları zamanında dikkat etseydik iş bu noktalara hiçbir zaman gelmezdi.
Evet.
Ama yapılan bir hatada da hala hata yapıyorsanız işte en büyük hata budur.
evet.
Bunu yapmamak lazım.
Ama neyse ki diyabetin olduğu bir ortamda böbrekte kitle var ki böbrekte tek başına kitle bile sizin kafanızda bir soru işaretiydi. O soru işaretini de çok azalttık buradaki görüşmelerimiz sayesinde.
Zaten oradan bizim bu olay çıktı.
Zaten oradan bu olay.
Tabii.
Yani
Pankreas tek ameliyat, ondan sonra kemoterapiler derken hemen hemen Marmaris'teki artık böyle emeklilik hayatınızı çok tehdit ettirmedik süreçleri.
Evet, evet, evet.
O da bizim tanışıklığımızın orada katkısı oldu bence.
Ama
Biraz kendime gaz vereyim.
Evet, evet. <laughs> Tabii ki hak ediyorsunuz.
sağ olun. Hak ediyorsunuz.
Güzel. Evet, çok güzeldi.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hocam.
Çok sağ olun, var olun. İnşallah sizin gibi emeklilik hayatına geçecek insanlar için her yönüyle hem maddi hem manevi hem sosyal hem de sürdürülebilirlik hem de sıhhat hem de sağlık hem de özgüven yönüyle sağlığımızın özgüveni tabii ki en büyük sermaye.
Evet.
Böyle sizin gibi kitle bile çıksa pankreasta, kemoterapi bile alsanız, diyabetiniz bile olsa süreci sürdürüp o Marmaris'teki yine emeklilik ve tatil havasındaki hayat devam ediyor.
İnşallah. Evet. Evet.
Keyifli olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bir gün balkonunuza misafir olurum.
Buyurun terasımıza.
Her zaman bekleriz ya.
<laughs>
Zaten
Evet, keyifli olabilir.
Bekleriz. Bizim evimiz kolay yol üstünde.
kolay yol üzerinde ve kalmaya da müsait.
Bekleriz.
Evet.
Her zaman.
İnşallah
Kapımız
Her zaman.
yardımlaşırız ve keyif alırız.
açık hocam. Allah razı olsun. Sağ olun. İyi ki tanıdık.
Saygıyla ve muhabbetle.
İyi ki sizi bulduk hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.